Çocuğun ağlamasının karın ağrısından mı yoksa ilgi beklentisinden mi kaynaklandığının anlaşılması her zaman kolay olmuyor. Ancak ciddi ağrıların atlanmaması için vakit kaybetmeden hekime başvurmak önem taşıyor. Meddem Hastanesi Çocuk Cerrahisi uzmanı Operatör Doktor Afra Karavelioğlu da çocuklardaki karın ağrısına ilişkin önemli bilgiler verdi. Çocuklardaki karın ağrısında en çok bağırsak düğümlenmesi ve apandisit hastalığıyla karşılaştıklarını belirten çocuk cerrahisi uzmanı operatör doktor Afra Karavelioğlu, karın ağrısı çocuklara ağrı kesici verilmeden hemen hekime başvurulmalıdır diye konuştu.
Çocuklarda karın ağrısı sebeplerinden bir kısmı da cerrahi nedenlerdir. Yaş grubuna göre bu nedenler değişebilir. Küçük yaş grubunda bağırsak düğümlenmesi gibi nedenler daha ön plana çıkarken ileri yaş gruplarında 10 yaş altı 15 yaşa kadar olan yaş gruplarında apandiste bizim sık karşılaştığımız durumlardandır. Öncelikle karın ağrısı olan çocuklar ağrı kesici verilmeden mutlaka hekime getirilmeli, muayenesi yapılmalıdır. Bazen gerekli tetkiklerle de tanılar açısından gerekli tetkiklerle desteklenebilir.
Özellikle yaz aylarında bağırsak düğümlenmesinde artış gördüklerini belirten Meddem Hastanesi Çocuk Cerrahisi uzmanı Operatör Doktor Karavelioğlu, apandisit ve kabızlık gibi karın ağrısına neden olan hastalıklara da değindi.
Bağırsak düğümlenmesinde çocukta kıvrandırıcı karın ağrısı, bazen kanlı kaka, kusma gibi bulgular olabilir. Çocuk rengi soluktur, uykuya meyillidir. Özellikle yaz aylarında bağırsak düğümlenmesi sayılarında artış görülmektedir. Apandiste ise gittikçe artan, yavaş yavaş yükselen bir karın ağrısıyla karşılaşırız. Bazen de karın ağrılarının altında cerrahi olmayan ama önemli nedenler vardır. Bunlardan bir tanesi kabızlıktır. Kronik kabızlık çocuğun hayatını olumsuz yönde etkiler, yaşam kalitesini düşürür. Kronik kabızlığın altında çoğu zaman makatta çatlak görülebilir. Bunlar cerrahi yöntemlerle ya da medikal yöntemlerle tedavi edilebilir.